Geçtiğimiz günlerde Diyet Asistan isimli diyet sayfasının Atatürk gibi beslenin paylaşımı Twitter'da oldukça dikkat çekti. Paylaşımın doğru olup olmadığı konusunda insanlar soru işaretleriyle baş başa kalsa da kaynağı Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mahmut Tezcan'ın bir yazısına dayanıyor. Tezcan yazısında Atatürk'ün boğazına düşkün ve çok yemek yiyen bir insan olmadığını söylüyor. Atatürk, ziyafetlerde çok yemek yemesinin tasarrufa aykırı bulunduğunu söyleyerek sağlığa zararlı olduğunu söylemiştir diyor. Beslenme alışkanlığının detaylarını ise şu şekilde paylaşıyor. Sabah kahvaltısında çay, kahve içiyor, fazla bir şey yemiyordu. Soğuk ayranla bir dilim ekmek yer, bazense bir kase yoğurt yiyip sütlü kahve içermiş. Tezcan'ın yazısına göre Atatürk öğle yemeğinde bir iki dilim ekmek yiyor, etsiz kuru fasulye ve pilavı ise çok seviyormuş. Kuru fasulyeye ise yağlı fasulye dermiş. İki dilim ekmeği de ayrana batırarak tüketirmiş. Etli taze bamya ve karnıyarık da sevdiği yemekler arasında yer alıyor. Bu yemekleri de pilavla karıştırarak yermiş. Şöyle devam ediyor Tezcan. Haşlanmış kuşkonmaz da sevdiği bir yemek. Enginarı hiç yememiş. İstediği halde hiç yiyememiş. Hastayken enginar yemek istemiş. Hatay'dan ısmarlamışlar. Fakat kendisi komaya girmiş ve yiyememiş. Ara sıra fava denilen zeytinyağlı, limonlu bakla ezmesinden istediği olurdu. Tatlılarla arası iyi olmayan Ulu Önder'in tek sevdiği tatlı türünde besinse gül reçeliymiş. Siroza yakalanıp halsiz düştüğü günlerde tatlı yemesi gerektiğinde yanya tatlısı ve irmik helvası çok hoşuna gitmiş. Çocukluğunda annesinin yaptığı Selanik'in ıspanaklı böreği ise vazgeçilmezleri arasındaymış. Öte yandan gittiği yerlerde kendisine ikram edilen yöresel yemekleri de zevkle yermiş. Kırşehir'de ikram edilen su böreğini, Kaman'da ikram edilen yoğurt ve pekmez karışımlı tatlı olan balbaşı pekmez dürümünü de çok sevmiş. Adana'da severek yediği yemeklerse bamya dolması, patlıcan hünkâr beğendi, güveç, sini köftesi, domatesli pirinç pilavı, hanım göbeği tatlısıymış. O dönemlerde devlet görevlilerinin sofralarında et yemeğinin hemen hemen olmadığını söyleyen Tezcan, Atatürk'ün ülkenin yoksul durumunu bilerek sofrasında çok fazla et tüketmediğini ekliyor. Atatürk'ün sofrasında daha çok sebze ağırlıklı yemekler dikkat çekiyor.